Tekrar fotoğrafı görüyorsunuz efendim. Zannediyorum bu üzerinde beyaz fanile olan kişi de oradaki işte konu komşudan biri. Adam e, bu şekilde e, kadının başında bekliyor ve e, kadını e, feci şekilde bıçaklamış. O geceyi birlikte geçirdiklerini düşünüyoruz. Zira bir gün önce kocasıyla telefonda konuştuğunda ben yaşlı bir kadınla kahve içiyorum dedi. Oysa gece boyunca eve gelmedi.
Evet.
Adamcağız meraktan e, neredeyse çıldırdı. Oğlu var bir tane on altı yaşında. O da annesini merak etti. Daha sonra bıçaklanmış olduğunu öğrendiler.
Doğrudur.
Nazif Bey, hastanede sen mi baktın?
Ben baktım.
Sen şimdi bana bak ama. Hı. Olay Antalya'da yaşandı efendim. Ee, bir çocuk annesi Naciye Hanım kırk bir yaşında. Kocası Nazif Karataş stüdyomuzda elli dört yaşında. iki bin beşte evlendiler. on altı yıllık evliler. Ee, ve karısını bir hastane odasında buldu. Nazif Bey, konuşacak mı kardeşim?
Abla ben
Bana bakarak konuş ama hadi.
ben Muratpaşa Belediyesi'nde çalışıyordum.
Bana bak bana, hadi.
Ben Muratpaşa Belediyesi'nde çalışıyordum. Dörtte çıkışımı yaptım iş yerimden, Fen İşleri Müdürlüğü'nden.
Bu otuz Haziran'dan bahsediyorsun, iki bin yirmi iki gününden bahsediyorsun.
Evet.
Evet.
Markantalya'ya geldim. Tramvaydan indim. Eşimi aradım. Dedim neredesin kuzum dedim. Dedi yaşlı bir teyzeyle teyzenin evine gidiyorum dedi. Kahve içmeye dedi. Dedim ben geldim dedim. Hani neye gidiyorsun dedim. Gel bir kahve içeceğim geleceğim dedi. Dedim geç kalma o zaman. E ben e çocuğum nerede dedim. Dedi internette. Onu da buldum git.
Kafede yani. Kafede, internet kafede.
Evet Şarampol, Muratpaşa'da, Antalya'da Muratpaşa'da. Sonra bir saat bir saate gelirim dedi. Bir saat geçti. Aziz Pansiyon'a yerleştirmiştim. Bodrum'dan geliyoruz demişti. Oraya yerleştirdim. Ee, bir saat geçti, iki saat geçti, üç saat geçti. Saat on, on bir. Aziz Kışların oraya. Orada aynı efendim
Telefonu kapalı mıydı? Telefonu kapalı mıydı?
kapalıydı. Aynen bu şekilde e, orada oturmalar için belediyenin yapmış olduğu koltuklar var. Çocuğumun böyle pencereden perdeyi açıp <laughs> Annesine baktığını görüyorum. Yok annesi. Gene gidiyorum, arıyorum, gene yok. Gittim, uyuyamadım. Ben de pansiyonda kalıyordum. Aradım aradım yok. Sabah kalktım. Murat Paşa'nın orada Mehmet amca var. Antepli. Dedim Mehmet amca oğlum gelsin.
Karakola gitmedin ama.
Para, parasını verdim.
Karakola gitmedin ama öyle mi?
Gitmedim.
Hı.
Benim oğlum gelsin dedim. Burada yesin içsin, parasını ben vereceğim dedim. Tamam Nazif abi sen canın sağ olsun dedi. Ben seni biliyorum dedi. Dedim burada dedim sen çalışsın dedim. Yardımcı olsun dedim. Dedim oğlum çalış, tamam baba dedi. Ben işime gittim. Hem aklım eşimde, çocuğumda, işte hangisine gideyim? Ee,
Şüphelenmedin mi gece?
abi şimdi
O geceyle alakalı ne düşündün? Karakola da gitmemişsin.
ben gözümle kanaat getirdiğim zaman
Ne düşündün?
abi
O geceyle alakalı sabah uyandın, ne düşündün Nazif?
Nerede olabilir dedin yani.
Evet, nerede olabilir dedin.
ben aklıma öyle bir şey gelmedi.
Ne geldi?
Ne geldi? Yaşlı bir teyzenin evine gideceğim kahve içmeye dedi. Belki dedim şarjı bitti. Belki dedim yani o an kötü bir şeyler düşündüm, düşündüm.
Yani başına bir şey gelme ihtimalini de mi düşünmedin? Onu soruyorum.
Ee, zaten bunu o
Nazif Bey biraz hızlı konuş ama.
Evet, evet.
Bak şimdi karın daha önce seni bir müteahhite kaçmış. Doğru mu?
müteahhite, müteahhitle kaçtılar.
Müteahhit mi neyse işte. Kaçmış. Ha.
Marketten bir şey aldığını gördüm.
Ee, ne, ne kadar süre o müteahhitle kaçtığında ne kadar süre kaldı onunla?
Onu bilmiyorum. Marketten bir şey aldığını gördüm. Beni görünce kaçtılar. Ben dur dur dedim. Durmadı. Zaten yakalasam onları o anda hiç şansları olmaz. O zaman da ayrıydım.
Peki ama müteahhit, müteahhitle bir süre yaşadı mı kadın?
Benden önce olan ilişkisi varsa bilmiyorum ama
Ya Nazif sen evliyken karın bu bıçaklanma olayından önce başka bir adamla gitti mi?
evet gitti.
E onu soruyorum. Ne kadar süre gitti yani?
Evet.
Kaç ay?
Biz o zamanlar bu ayrıydık, boşanıktık.
Boşanmadınız, ayrı yaşıyordunuz.
Ayrı yaşıyorduk.
Ha, ne kadar süre o adamla yaşadı?
İşte arada böyle bir gelip gidiyordu. Odun modun kömür getiriyordu. Ben diyordum ben evin reisi değil miyim? Neden benden istemiyorsun da dedim. O yardım ediyor.
O adam size kömür odun mu getiriyordu?
Yani eşim diyordu ki yardım ediyor diyordu. Ben inanmıyordum.
Şu bıçaklanma olayına gelelim. Biraz da konuş lütfen, rica ediyorum.
Evet. Şimdi
Seni polis aradı. Ondan başlayalım.
ben çalışıyordum.
Karın, ha, onu bir anlat, biraz da hızlı anlat.
Bir telefon geldi.
Çok öyle sürem yok yani.
Telefon telefon geldi.
Ha.
Eşiniz bıçaklandı dedi. Nereden arıyorsunuz dedim. Böyle böyle dedi. Ben de gittim. Kepez Devlet Hastanesi'nde yatıyor dedi. Vardım oraya. Tabii bıçaklanan bir kişiye hemen nerede, nasıl olduğunu, ne yaptılar diyemezsiniz. Biraz iki üç gün orada kaldım.
E, normal odada mı kaldı?
Abileri işte yoğun bakımda kaldı.
Yoğun bakımda falan. Yoğun bakımda kaldı.
Yoğun bakımda.
Bayağı yani ciddi hayati tehlikesi vardı demek ki.
Buradan, buradan bir de elini gösterdi.
Boynundan, karn.
Eşime söylemiş bıçağı, eşimin bana söylediği bu bıçağı dayadı dedi. Benimle evleneceksin. Seni çalıştırmayacağım, sana bakacağım demiş. Tabii eşim biraz kendine geldikten sonra bunları söyledi. Bir de orada ağladı.
Kimmiş bu adam? Ne kadar süredir beraberlermiş?
Onu tam bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Telefonda öğrendim. Yani telefona çıkınca ben öğrendim.
Nazif Bey, kadın orada tedavi gördü. Sonra sen onu aldın, baldızının evine gittiniz.
Evet.
Orada da işte iyileşme süreci yaşandı. Sen sonrasında karına, o adam kim? Sen o gün yaşlı bir teyzeyle kahve içmeye gidiyorum dedin. O ertesi gün bıçaklanmış bulundun. Sen bu adamla ne işin var? Diyor ki sana, benimle evlenmek isteyen bir adam vardı. Ee, seni yaşatacağım, seni çalıştırmayacağım, şöyle böyle diyordu. Şimdi evli bir kadına böyle bir şey söylenir mi?
Eve zorla götürdüğünü söyledi. Orada kavga ettiklerini söyledi. Sonra polis
İlk defa görüşmedikleri o kadar belli ki Allah'ını seversen anlat mıy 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 Nazif Bey ya.
Evet ya.
Anlatır mısın ya?
eve eve götürdüğünü söyledi. Zorla.
Zorla. Sen de inandın mı buna?
İnandım.
Yani kadın sana diyor ki telefonda, ben yaşlı bir teyzeyle kahve içmeye gidiyorum diyor.
Evet.
Ertesi gün böyle bir gazetelere, basına yansıyan bir şiddet olayı yaşanıyor.
Evet.
Ee, ve kadın sana diyor ki beni zorla eve götürdü diyor. E hani sen yaşlı teyzeyle çay içmeye, kahve içmeye gidiyordun. Bu adam seni sokaktan mı çevirip ille benimle evleneceksin dedi. O gece neredeydin?
Söyle, sormadım.
Bunları sormadın mı? Niye sormadın?
Ya bırak.
Bana kendisi böyle böyle anladınca ben de inandım.
Nazif Bey ya.
Ama son nokta buraya kadar geldi.
Ama şunu da...
Hiçbir şey söylemedi bana yine. Söylemedi. Ben dedi zaten dedi çıktım.
Ya sormadın mı, duymak mı istemedin? Allah aşkına insan sormaz mı karısına? Bir dakika, seni kim bıçakladı? Bu adamla ne işin var? Niye senin peşinde bu adam? Niye seninle evlenmek istiyor? Ne zamandır görüşüyorsunuz? kırk tane soru sorulur ya.
Ben kendim gittim bu şahsın evini buldum. Babasının, annesinin.
Bu bıçaklayan adamın.
Evet ama annesiyle babasıyla işim yok. Kendisiyle. Ben Antalya'da adliyede gittim.
E buldun mu adamı peki?
Karakolla Uncalı kar... Efendim?
Adamı bulabildin mi, bıçaklayan adamı?
Adamı bulamadım. Eşime de sordum. Beni dedi bıçağa dayadı dedi, zorla dedi götürdü dedi.
Ya Nazif Bey, inandın sen de. Yani inanmak istedin herhalde.
İnandım.
İnanılır mı böyle şey Nazif Bey ya?
Ya şimdi diyorsun ki Nazif Bey biraz önce bir tane adamla diyorsun marketten bir şey aldı. Ee, sonra beni bir dinle dinle beni görünce kaçtı.
Bunlar önce oluyor.
Eğer yakalasaydım hiç şansları yoktu diyorsun. Sonra kadın başka bir adam tarafından bıçaklanmış ortaya çıkıyor ve sen doğru dürüst soru bile sormuyorsun karına.
Ben
Hala şimdi de diyorsun ki demişsin ki kadın yok gene ortada, o arada oraya geleceğim ama e, çıksın ortaya bana o günkü o bıçaklanma olayını anlatsın, beni ikna etsin, ben onunla barışmak istiyorum. Sen on ay sonra mı bu aklına geldi senin? Kadın beni ikna etsin diye on ay sesini çıkarmadın. Ya niye bu adamla berabersin? Yaşlı kadın kim? Beni götür bakayım. Evet. Götür beni, o yaşlı kadınla kahve içecektin.
aynen dediğin doğru. Ben bu adamı bulup kendi ağzından benim eşimi neden bıçakladın, niye götürdün ee, diyerekten yola...
Hayır, polis de mi yakalayamadı bu adamı?
Efendim?
Polis yakalayamadı mı? Tutuklanmadı mı adam?
Ben eşimden öğrendim. kırk daha şurada e,
Hayır, şimdi burada resim çektiklerine yanında.
Yakalanmış.
Heh, e tamam.
Hocam tutuklanmıştı da adam öldürmeye tam teşebbüs.
Adam şu anda cezaevinde tam teşebbüsten adam
Boynundan bıçaklanmış.
şimdi eşimden eşimden e, Antalya'da iş yerimden telefon açtım.
öldürmeye.
Ne kadar aldı dedim. kırk sene aldı dedim bana. Özkan soy ismi bilmiyorum. Böyle böyle oldu mu dedim. Yok dedi. Ben de inandım abicim.
Hayır, inanmana şey, okuma yazma biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. Ee, giderdin, o ben benim eşim bu veya bir avukat tutardın, avukatla giderdin. Dosyayı açardın, adam mahkemede ne anlatmış okurdun. Birazcık kafası çalışan bir adam bunu yapardı.
Hocam hiç ona gerek yok. Bir eşi de yargılanıyormuş. Şikayetçi ve mağdur sıfatıyla o mahkemeye eşiyle gider.
Tabii canım. Hadi hadi. Ha.
O tutanaklarda ne olduğunu dinler.
O anda ben o an
Okuyacak o kadar yani.
İzlerdi duruşmayı yani.
o anda ben belediyede çalışıyordum. Durumum yoktu. Bıçaklandı zaten.
Nazif, şu benim arkadaşlarıma anlattığın şeyi, ya bu kadının şöyle demişsin mesela ilk anlatırken.
Beynen gittim.
Bu kadın paraya düşkündü, bu kadın işte yemeği içmeyi gezmeyi seviyordu. Sen ama iki bin beşte evleniyorsun, doğru, ev tutmuyorsun hiç. Bir e, işte pansiyonda kalıyorsunuz, bir baldızının yanında kalıyorsun, bir orada bir burada kalıyorsun. Bu arada kadın e, yemeği içmeyi gezmeyi seviyor.
Ve sen bunları göre göre işte marketten bir adamla bir şey almış, tek peşinden koşmuşsun, affediyorsun. Bıçaklanıyor kadın, işte o arada polis gelmiş, ambulans gelmiş. E, kadın bir erkek tarafından benimle evlenmek istiyordu diye sana söylüyor. Sen on ay sonra çıkmışsın, diyorsun ki bu kadın bana on ay önceki o olayı bir açıklasın. Senin abin Muammer mi?
Evet.
Telefonda şu anda. Muammer Bey merhaba kardeşim.
Merhaba, ben yengesiyim.
Ha, yengesisiniz peki.
Evet.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Sizin bu kayınbiraderiniz hakikaten biraz saf mı? Ee, iyi niyetli mi? Ee, yok ama yani bu kadar meraksız olunur mu yani insan karısını bir adam bıçaklayınca karısına belli bir iyileşmeden sonra niye bu adam seni bıçakladı, ilişkin ne, ne kadardır görüşüyorsun diye sormaz mı?
Heh, iyi niyetli. Ama sorsa da onlar onu bir şekilde kandırmasını biliyorlardı.
Sormuyor ki zaten, kandırılmaya kendisi müsait zaten, kandırılmak istiyor yani.
İşte evet, sevdiği için yapacak bir şey yok, inanıyordu ona. Ama bunlar yani bir şekilde barda, pavyonda, ablalar da aynı öyle. Üç ay gidiyor, beş ay geri geliyor. Öylelerdi yani.
Ve Nazif de bunları kabul ediyor.
İşte onu bir şekilde inandırıyordu.
Ya ne şekilde inandırıyordu? Hani seyircilerimiz için belki inanmamanın bir yolunu bulan seyircilerimiz olabilir. Yani ne şekilde inandırıyordu? Buna ne şekilde inanılabilir?
İşte bir yaşlı kadına bakıyorum, çocuk bakıyorum, çalışıyorum. Yani biz de söylüyorduk ama bize de inanmıyordu. Çünkü eşine inandığı için, sevdiği için ona inanıyordu.
Peki siz bir kadın olarak sonrasında hem de e, elti oluyorsunuz siz.
Evet, elçiyim.
Ya Naciye, o bıçaklanma olayı neydi bir anlatsana. Hiç aranızda sohbet etmediniz mi?
Biz onu iki senedir zaten kendisine de söylüyorduk. Bizim evimize getirme diye.
Ha, anladım.
Çünkü biz bu olayları anladıktan sonra abisi dedi benim evime getirme kesinlikle diye söyledi onun kendine. Çünkü her şeyini öğrenmiştik biz.
Evet.
Nesini öğrendiniz bir anlatın.
İşte aldattığını, ya bir yazın benim kızımla denize gittiğinde çocuğu benim kızım o başka bir adam gelmiş oraya. Amcama söyleyeyim dedi. Sonra bak bak biz yuvasını yıkıyormuşuz gibi söylemek istemedik. Çünkü biz her şeyini biliyorduk. Ablalarını da onu da.
Nazif Bey.
Yuva yıkan biz olmayalım dedik, anladın mı?
Peki ama Nazif de mesela bunca sene doğru düzgün ev tutmamış, bir düzenleri olmamış.
Hayır, tuttum.
Hayır, iki bin
Yok vardı vardı tutuktu. Ahatlı'da çok oturdular. Su işlerinde oturdular.
Evet, oturduk.
lojmanda oturdunuz öyle mi?
Ne lojmanı? Kendim ev tuttum abla.
Yok o daha yeni bu
Ev tuttun.
Tabii.
bıçaklama şeyinde o lojmanda oturdukları. Ahatlı'da su işlerinde senelerce oturdular. Ben biliyorum evlerini.
Kültürde oturdum, Ağıtlı'da oturdum, su işlerinde oturdum.
Evet ben biliyorum. Gittik evlerine
Evlendiğimde su
Bal,
gittik.
işlerinde oturdum.
Baldız'ın evinde de kalmışsın ama.
Baldızımın evinde bıçaklandıktan sonra kaldım.
İşte o gidip gelmelerde.
Baksın diye, yani iyi bakılsın diye mi yaptın?
Kendisi öyle tavsiye etti. Her şeylerini ben karşılıyordum.
Hayır ama bak, Haziran'da bu bıçaklama olayı oluyor. Hastaneden sonra baldızına getiriyorsun. Ama Eylül'de,
Ha işte biz iki senedir o olaylarında biz konuşmadığımız için kaynım gelip gidiyordu ama biz karısıyla konuşmuyorduk.
ama iki bin yirmi iki Eylül'ünde sen bir gün yine işten çıkıyorsun. Diyorsun ki bir ev bakacaklar. Karıcığım işte eve bir bakalım, gel buluşalım diyorsun.
Evet.
Meğerse kadın toparlanmış, çocuğu da almış, Alanya'ya gitmiş.
Alanya'ya gidiyor. Baldız. Evet.
Da.
Evet, evet işte o, o konuşmada bizim yanında, yanımızdaydı bu.
Ne yapıyormuş Alanya'da?
Evet. Ben dedim ki dün konuştuk biz ev bakmaya gidecektik. Nadihan dedim.
Evet.
Bana dedi sen de sen de yorgunsun dedi, git pansiyonuna yat dedi. Tamam, ben de inandım zannediyor o aklın sıra. Gittim yattım, onda kalktım hemen. Oğlum aradım. Babam ne yapıyorsun tosunum dedim. Baba yatıyordum dedi. Tamam oğlum dedim. Kalkınca annene söyle dedim, ben arasın ev bakacağız. Tamam baba dedi. Saat on iki olmadan bir daha aradım. Oğlum neredesiniz? Annesine verdi. Kocan arıyor dedi Uğur. Nadihan neredesin kuzum dedim. Alanya'ya gidiyoruz dedi. Dedim ben seninle ne konuştum akşam? Sen dedim nereye gidiyorsun?
Evet, ev tutacağız diye.
Ha, direksiyonu kırdırsın dedim enişten Antalya'ya. Geliyorsan gel, gelmiyorsan dedim bu iş burada bitsin. O bu iş burada bitsin'i benden önce söyledi ve bitti.
Yalnız gidiyorsun değil, gidiyorlar.
Evet, o konuşmada bizim yanımızdalardı.
Çocuk da annesiyle aynı fikirde bu arada.
Aynen, aynen.
Çocuk da. Yani baba ben gitmek istemiyorum falan demiyor çocuk.
Demiyor canım, aynı fikirde.
Çocuğumu ıhtırıyorlar abla.
on altı yaşında canım. Ne?
Hayır bir de çocuğun gibi görmüyor ki kendini, kocan arıyor demiş.
Aynen.
Heh.
Ya babam arıyor değil.
Babam arıyor dememiş yani.
Ee, şimdi yedi aydır onlar Alanya'da mı?
Evet. Hayır, bana şimdi şu anda Bodrum'dayım dediler. Ben de inanıyorum. En sonunda
Ne, ne yapıyormuş söyledi mi? Bir, gene diyormuş ki yaşlı birine bakıyorum diyormuş.
evet.
Kesin.
Evet, evet.
Uzun Ahmet de beş yüz lira gönderdi. Daha yeni her şey tasdikli, belgeli.
Peki bir araya gidelim de sonra devam edelim. Tuhaf bir hikaye.